Kış geldi, gripler var, bronşitler var. İnsanlar bunlardan da muzdarip. Bu hastalıkların isimlerini duyduk ama nasıl hastalıklar? Bunlar hakkında bize bilgi verir misiniz? Mesela bronşit nasıl bir hastalık?
Evet, bronşit. Üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıklar zamanında müdahale edilmez, tedavi edilmezse, iyileşmezse ne olur? Kronikleşir.
Hı hı.
Akciğerlerde takriben üç yüz milyon kişiden kişiye, bünyeden bünyeye değişir de ortalama hava keseciği var. Alveolon denen hava kesecikleri.
Evet.
Oksijen alır, karbondioksit verir. Bu keseciklerde anormallikler meydana gelir. Çünkü buraya nasıl gidiyor hava? Oksijen giderken e, bronş ve bronşiyaller var.
Hı hı.
Yani üzüm salkımı gibi akciğeri düşünelim.
Evet.
Bu e, bu bronş ve bronşiyallerin üzerinde çok hassas tüysü hücreler var. Tüysü hücreler iltihaplanma nedeniyle görevini göremez hale gelirse yeterince oksijen taşımada problemler meydana gelir. Bu da kişi mesela diyelim ki üşütme, orada oluşan iltihaplar vesaire, öksürdüğü zaman balgamı atamaz. Akciğerin altına düşer. Düşerse ne olur? Bu kişi de balgamı atamaması, rahatlayamaması, sürekli bunda hıçkırık, tıksırık vesaire tetikler.
Hı hı.
Böylece problem doğar. Bağırsak rahatsızları da, mesela bağırsaktaki mantarlar da bronşit, astım, alerjik bronşiyal astım gibi rahatsızları tetikler. Neden için tetikler? Bağırsakta oluşan mantarların üretmiş olduğu zehirli gazlar, metan gazı mesela, şişkinlik yapar.
Hı hı.
Bu da karaciğeri, mideyi, pankreası yukarı doğru sıkıştırır. Bu organlarda diyaframı yukarı doğru sıkıştırır. Diyafram akciğeri sıkıştırır.
Evet.
Akciğer hafif böyle şekli bozulursa, sıkışırsa alveolon isimli hava kesecikleri de sıkışır.
Hı hı.
Böylece oksijen alıp karbondioksit vermekte zorlanır bünye. Evet. Bu nedenle birçok insanda bronşit, astım gibi rahatsızlıklar olmadığı, bağırsak rahatsızlığı olduğu halde hava kesecikleri daraldığı için nefes alamazlar. Nefes darlığı çekerler. Akciğerden kaynaklandığını zannederler. Halbuki bunun sebebi aslında nedir? Bağırsaklar.
Evet.
E bu nedenle eğer ki kişide öksürük gibi, bronşit gibi, astım gibi, koah gibi, koah zaten tahribat çok büyük, o farklı bir durum.
Hı hı.
Böyle bir rahatsız, evet, böyle bir rahatsızlık varsa mutlaka bağırsaklarında da sorun olup olmadığını bilmek gerekir.
Beraberinde getiriyor bu hastalıklar aslında.
Onu tedbir almak gerekir.
Hı hı.
Bununla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Mesela kekik. Kekiğin Türkiye'de elli iki çeşit kekik yetişir. Bunlardan bahçe kekiği Thymus vulgaris yedi bin yedi yüz seksen iki hasta üzerinde bronşit gibi, astım gibi rahatsızlığı olan hastalar üzerinde sadece Almanya'da denenmiştir. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiler benim yazmış olduğum bu kitapta çok detaylı olarak var. iki. Afrika ıtırı. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme isimli Latince iki ismi olan bu iki bitki. Bunların kökünden damlalar, drajeler, tintürler yapılır. Bronşit, faranjit, sinüzit, astım gibi rahatsızlıklara karşı etkisi ispat edilmiştir.
Hı hı.
elli binin üzerinde insan üzerinde denenmiştir.
Ve olumlu sonuç alındı.
Tabii olumlu sonuç almış, hiçbir problem kalmamıştır. Afrika ıtırı bin dokuz yüz kırk yıllara kadar zaten Afrika'da, Avrupa'da birçok ülkede doğal antibiyotik olarak kullanılmış.
Evet.
Fakat sonra zamanla ne olmuş? Unutulmuş. Şimdi penisilinin son yetmiş yılda kullanımı ile penisilin alerjik hastalığı, cilt hastalığı, panik atak, depresyon, ölüm korkusu gibi biraz çok hastalık tetiklediği için tekrar başa dönüldü. Afrika ıtırına döndüler Avrupa'da, Amerika'da. Doğal antibiyotik olarak kullanılıyor. Hatta Amerika'da bin dokuz yüz kırk yıllarına kadar e, koloidal gümüş, gümüşün nanoteknolojiyle gümüşlü e, on beş P P M'e kadar düşürülüyor. Şöyle biz de yaptık mesela.
Hı hı.
Koloidal gümüş ürettik nanoteknolojiyle. bin dokuz yüz kırk yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde ilaç sektörü bunu hükümete yasaklattığı tarihe kadar doğal antibiyotik olarak kullanılıyordu. Şimdi tekrar moda oldu.
Daha sonra bu.
Avrupa'da, Amerika'da eczanede satıldığı gibi marketlerde dahi böyle bidonlarla satılıyor. Rahat rahat kullanılıyor. Her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Bu iyonik olmadan bir önceki hali, mineralin, şey, e, gümüşün.
Evet.